Salam, seredi we öreni kanalymy gadyrly yzarlaýlary. Kanalymyza hoş geldiňiz. Hehli wikmejiklikler meni habarlarymda. Habarlara geçmezden ozal. Abuna azilmagi, habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Meşhur aktör Halil İbrahim ve Han dün akşam atdan çaykmavak konsert bilen muşdaklaryny özüne çekti. Sahnadaki tisirli Ç Y K Ş'ye muşdaklaryny gegaldyrdy ve tolgundyrdy. Soňundan garaşylmadyk bildiriş berdi. Meşhur aktör vanköerleri bilen aýaýyp habarlary palaşyp. Bu üzügini sahnada açdy. Konserti dowamynda güýji we göwünjeligi bilen ünsi çeken Halil İbrahim ve Han. Adimleri arasyndaky çykyşlarynda dugudaş pursatlary hem hödürledi. Vanköerleri arasynda uly gyzyklanma döreden aktör. Şahsi durmuşy barada möhüm habarlary yglan etmek bilen Ç Y K Ş N'ye dowam etdirdi. Bu üzügini görkezip. Köpden biri garaşlan baktini ilkinji gezek açdy. Bu işaret çaltlyk bilen sosyal medyada möhüm tema öwrüldi. Ve muşdaklaryndan köp senli sögi we goldaw habarlary aldy. Ve hani hoş habaridi konsert medançasynda D L, S M. Sosyal medyada da seslendi. Mülerçe vankör aktörü suratlarına ve videolarına tiz tescil berip. Size bakt arzu edris ve to habarlarına garaşarız. Ali tesciller bilen şatlıkları melim ettiler. Tabloid metbugaty. Bu gegaldiri vakany günü dowamynda söz başlarda çap etdi. O aralıkta Halil İbrahim ve Han hem Ç Y K Ş'ye bilen özüni tanattı. Adimleri ve yılasly aktörlügi bilen tomaşaçyları özüne çeken aktör. Konserte ayrında surata düşmek ve muşdaklary bilen söhbet etmek üçin ynam döretdi. Şunu Ali möhüm vakada şahsi durmuşy baradaki bu bakti habary palaşyp, meşhur Üzi ve vankörleri için attan çaykmavak pursat döretdi. Halil İbrahim ve Hani muşdaklary. Akin günlerde sosyal medyada ve köpçülikleyin haber beriş seriştelerinde wikmejik düşündirişlere garaşan bolsalarda. Meşhur aktörü garaşylmadyk tisiri barada uzak wagtlap gürleşildek Ali. Halil İbrahim ve Hani sahnadaki gücü ve karizması konsert zalini festivala öwürdi. Her adimi dowamynda tomaşaçylar bilen döreden baglanşygy el çarpışmalar ve şohunlar bilen alandy. Heöne konserti itisirli pursatı ve hani üzügini sahnada A Ç P, hoş habar yglan etme gibi oldu. Bu gegaldiri vankörleri ve metbugati gegaldırdı.
Wehan gözündki şatlyk bilen hemmeleri herekete getirdi. We sahnada palaşan aratyn habarlary çyn ýürekden görkezdi. Wanköerler bu tisinligi uly şatlyk bilen aldylar. Sahnada görkezilmedik tolgunma sosial medya arady. Konserti umumy suratlary mülerçe halanmagy we teswirleri çalt ýygnady. Adamlar Wehany hoş habaryny bellediler we gutlag habarlary bilen garşy aldylar. Meşhur aktory muşdaklary bu begençli habary edil özleri ele aldylar. We Wehan konserte atdan çaýkmawak bir pursat edip, olary bu aratyn pursata goşdy. Konserti dowamynda Halil İbrahim Wehan bu bagtly şahsy habarlary palaşman, esem sahnadaky çykyşlary bilen tomaşaçylary özüne çekmegi dowam etdirdi. Güçli. T.